Evet, gündemlik kurul AKFA, Çanakkale Kent Konseyi'nin organize ettiği tek gündemlik genel kurul.
Boğaz T V ekranlarından merhabalar değerli izleyicilerimiz. Boğaz Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan hafta sonu haberleri.
Değerli izleyiciler, bir akademik bakış programında daha sizlerle birlikteyiz. Ben hemen hemen Çanakkale'nin elli yıllık
Bir siyaset analizinde daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. Ee, Sayın Doktor Celal Karakaş, Sayın Kürşat
Bir bilim gündemi programında daha beraberiz. Hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün
Değerli izleyicilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, bu ay
on yedi çarpı dört Yaşadıkça programında yeni bir konu ve konuğumla birlikteyim. Bunun dışında
Sevgili Çanakkale'liler, sayın seyircilerimiz merhaba. Bugün yine sizlerle birlikteyiz.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu haftada yeni bir konu ve konuklarımla sizlerle birlikteyiz.
Merhaba, güzel Çanakkale'min güzel insanları. Bu haftaki konu...
Merhaba sevgili izleyiciler. Bir haftalık aradan sonra Sportmence programında Boğaz T V ekranlarında yeniden sizlerle beraberiz.
Merhaba sevgili dostlar. Umarım herkes çok iyidir. Bir hafta geçti. Herkes sağlıklı.
Her mutfakta değişik lezzetler, değişik keşifler yapacağız sizinle. Bazen benim mutfağımda, bazen bir restoranın mutfağında.
Evlerinize beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki Güler'in konuklarında başka konularla.
Değerli izleyicilerimiz, hepinize günaydınlar. Yeni bir günden daha merhabalar. Evlerinizde yine kahvaltılarınızı ettiniz.
Evet, değerli avcı arkadaşlarım, avcı dostlarım, sayın Çanakkale'liler.
Değerli izleyicilerimiz, Cap Canlı Bir Özlem'in Günlüğü programına hoş geldiniz. Yine güzel bir pazar.
Kent Konseyi tarafından hazırlanan Kentim için Kendim için programıyla karşınızdayız. Çanakkale sekiz on bir Eylül.
Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Bir iş dünyasında daha sizlerle birlikteyiz ve bugün iş dünyasında sağlık...
Ee, Çanakkale'lilere soracağız. Çok güzel bir spor dalı aslında. Bilinmesi de zor bir spor dalı ama biz bile... E...
İzleyicilerimiz, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Ana haber bülteninin ardından hava durumunu aktarmak üzere sizlerle birlikteyim.
Değerli izleyiciler, bir haftanın değerlendirmesi programında daha sizlerle birlikteyiz. Ee, günümüzdeki sıcak gelişme...